Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. European War 6 1914'te Sovyetler Birliği ile serimiz devam ediyor arkadaşlar. En son neredeyse Portekiz'in ana karasını bitirme noktasına gelmiştik. Şurada ufak adaları var. Onları da saymazsak Portekiz neredeyse bitti. Yani artık yavaş yavaş Amerika seferine çıkmamız lazım. Çünkü dostumuz Kanada ve Meksika direnmeye çalışıyor sayemizde. Bakalım sonuç ne olacak, hepimiz göreceğiz. Neyse, bir turumuzu geçelim. Bakalım son durum neler olacak. Artık yavaş yavaş Britanya'yı da çıkartmamızı yapalım. Şu anda 53. turdayız. 52 bitti. Ele geçirmiş olalım. Buradan burayı alabilir miyiz? Aynen, aldık. Ama bir Zeppelin alalım. İşimiz daha iyi olsun. Aynen. Tamamdır, bu kadar yeter. Ludendorff'u kuzeye doğru gönderelim. Tamam. Moltke'yi de aldık. Artık yapacak başka bir şeyim kalmadı. Ben bir tane denizaltı alayım. Tamam, gelelim Kuzey Afrika'ya. Güzel, Fas'ın başkentini de aldık. Buraya da biraz vuralım. Burayı biraz alalım. Tamamdır. Devam edebiliriz.
Haydi bakalım turumuzu geçelim. Amerika ve İngiltere burada hala güçlü. <clears throat> Oraya da yavaş yavaş gitmemiz lazım. Sadece ya para yardımıyla olacak iş değil sanırım. Destroyer alalım. Bu paramız bu arada eksiliyor. Çünkü sürekli, sürekli o asker aldığım için param sürekli eksiliyor arkadaşlar. Buraya tabi gidebilirsek harika olur. Buna göre bunu ters edelim. Güzel. Portekiz'in başkenti de düştü. Yine bir denizaltı alabilirim. Tamamdır. Böyle değildi. Yine bir Zeppelin alalım. Zeppelin var mı ki? Bir tane kalmış. Güzel. Burayı da aldık. Burası bizim için iyi oldu. Yine Zeppelin almaya devam edelim. Burada marketi geliştirelim.
Tamamdır, burada işler yolunda, devam edebiliriz. Hemen yine Kanada ve Meksika'ya bir para yardımı yapalım. Tamamdır, yapacak başka bir şeyim yok. Şöyle birkaç zeplin alalım. Tamam. Turumu geçtim. Bakalım 55. turda bizi neler bekliyor. Ama biraz İngiltere'de karaya çıkmak zor olacak gibi duruyor. Avusturya, Macaristan, Almanya bayağı geldiler buraya. Artık Britanya'da çökmek üzere. Zaten ne zaman bir ülke alsam genellikle Britanya en sona kalıyor. Buraya gitmek de bir hayli zor ya. Ben bir fırkateyn alalım. Gerçekten buraya gitmek bir ölüm. Nasıl gideceksin ki? Koruma olmak zorunda. Güzel, artık Fas bitmek üzere. Buradan ters edelim. Tamamdır. Orada dursun. Başka yapacak olduğumuz bir şey var mı diye bakıyorum, yok. Bunu burada ters edelim. Başka da ters edeceğimiz bir şey yok. 56. tura geçelim arkadaşlar. Fas'ın sadece şurada bir toprağı kaldı. Onu da Osmanlı'dan önce ben almak istiyorum.
Videomda 9 dakikayı geçmiş. Boyuna geliyorlar gördüğünüz gibi. Gitmenin de bir yolu yok. Birazcık da olsa denizden destek verelim. Şuradan ilerlemeyi kullanalım. Güzel. Fas bitti arkadaşlar. Bazen lazım oluyor. Bunlardan almak lazım. İlerleme yine. Nasıl olsa daha puanımız çok. Şöyle donanma alalım biraz. Bunu ters edelim. Bunu ters edelim. Bunu da ters edelim. Tamamdır, bayağı düştük. Bunu da ters edebilirim. Başka da adam kalmadı. Bir savaş gemisi aldım. Bunu da ters edebilirim. Gelelim şu anda 1200. Bu gayet güzel. Buradan artık yavaş yavaş Amazon seferine çıkabiliriz. Kolombiya'ya biraz para yardımı yapalım. Tamamdır. Haydi bakalım. Bir sonraki tura geçelim. Bu turda bir Britanya'ya çıksak iyi olacaktı. Baya kuşatıldılar yani. Meksika'da falan bayağı durdu.
Meksika'nın ordusu bayağı fazla. Bir fırkateyn daha alalım. Buradan Amerika'ya doğru bir yolculuk yapalım. Yine bir denizaltı alalım. Burada sağlam bir donanma oluşturmak zorundayız. Tabii Ludendorff denizde bir şey yapamıyor. Maalesef. Neyse bakalım. Bir tur daha geçelim. Bakalım neler olacak. Ludendorff'u orada sıkıştırdılar. Oradan bir an önce çıkmak zorundayız. Nasıl olacak bilmiyorum. Acaba Zeppelin kullanabilir miyim? Aynen. Ludendorff'u çıkarmayı başardık. Bu bizim için harika oldu. Şuradan da bir gaz kullanalım buraya. Canları azalsın. O şuraya bak ya. Brezilyalılar da oraya amma geliyor.
Biraz savaş gemisi aldık mı tamamdır. Bunu düşelim biraz. Gelirimiz fazlalaşsın. Tamamdır. Gayet iyiydik. Videom 16 dakika olmuş arkadaşlar. Artık bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.